Ey dünyaya tapan insanlar, haramı helali unutanlar, namazı köşeye itenler. 4 tane çocuğum var. Kardeşim bak, elini vicdanına koy. 4 tane Müslümanın, bir Müslümanın 4 tane çocuğu varsa, 4 tane çocuk. Bir baba 5, bir anne 6. 6 tane Müslümanın olduğu yerde 240 rekat namaz kılınır günde Müslümanın evi ise. 240 rekat namazdan bırak 240'ın 4 rekatta kılınmıyorsa senin tansiyonun neden yükselmiyor? Fatura yüksek gelince çocuklara fırça atıyorsun. Doğalgazı nasıl harcadınız, elektriği nasıl harcadınız diye, suyu niye bu kadar fazla harcadınız diye. Senin tansiyonun yükseliyor fatura yüksek gelince. Ama günde 240 rekat namaz kılınması gereken bir evde bu 240 rekat yarısı da kılınmıyorsa neden tansiyonun yükselmiyor? İlla mıngıra tıngıra taalluk edince mi rahatsız olacaksın? O zaman sen ve ben böyle düşünürse paraya tapmış olmayız mı? Ahirete taalluk eden değerler gözümüzde sıfırlanırsa, haram helal gözümüzde basitleşirse, o zaman biz dünyanın kulu olmuş olmayız mı? Kardeşler, bugün günlerden cumadır. Siz cumayı tercih ettiniz, buraya geldiniz. Ama sizin gibi ben de Müslümanım dediği halde şimdi cuma saatinde lokantada olanlar var mı? Tezgahta olanlar var mı? Bunlar neyin peşinde koşuyorlar? Bunlar dünyanın peşinde, midenin peşinde koşuyorlar. Sizin tercihinizi onlar yapmamışlardır. Allah onlara da bu tercihi güzel yapmayı nasip eylesin. Peki kardeşlerim, bu tercihinizi doğru yaptınız. İkinci tercihinizi nasıl yapacaksınız? Akşam tercihinizi nasıl yapacaksınız? Yatsı tercihinizi nasıl yapacaksınız? Yarın sabah tercihinizi nasıl yapacaksınız? İş saati gelince işe gitmesini bilen, namaz saati geldiği zaman namaza durmasını bilmiyorsa, bu dünyanın kölesi midir, dünyanın kulu mudur, ahiretin kulu mudur? Söyleyin bakın. Mesele çok kazanmak değildir. Aziz kardeşim, biriktir biriktir, kime biriktiriyorsun? Damatlara mı, gelinlere mi? Kime biriktiriyorsun? Dosta mı, düşmana mı? Kime biriktiriyorsun? Birçok insan öldükten sonra varisler kendi aralarında kavga yapıyor mu, yapmıyor mu? Kardeşler birbirine giriyor mu, girmiyor mu? O zaman dosta mı bıraktın, düşmana mı bıraktın? İyilik mi yaptın, kötülük mü yaptın? Bu belli olmuyor. Sen ve ben dikkat edeceğimiz şey nedir? Haram helal konusunda dikkat edeceğiz. Faize, krediye bulaşmayacağız. Kimsenin hakkına tecavüz etmeyeceğiz. Bizim için öncelik para değildir. Öncelik Allah'ın rızasıdır. Biz bu dünyaya para toplamaya değil, Allah'ı bilmeye ve kulluk yapmaya geldik. Bunu ne kadar yapabilirsek o kadar başarılıyız. Ne kadar yapamazsak o kadar başarısızız.